Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin listelerinde yönetici olarak seçilmiş milletvekillerinin biri hariç tamamı aylar önce partimizden ayrılmış insanlardır. O dönem ayrılışlarıyla alakalı değerlendirmede bulunurken de olumsuz herhangi bir beyanda ben bir beyanı dile getirmedim. Her zaman özen gösteririm. Çünkü siyasi partilere mensup insanların almış oldukları oylarla seçildikleri, yani seçildikleri partiye verilmiş oylarla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev de ifade ettim. Bazı ayrılıkların bizim açımızdan bakıldığında özgürleşme olarak tanımlanması muhtemeldir. Yani ama ortaya çıkan algıya baktığınızda sanki o arkadaşlar dün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katılmış gibi gösteriliyor. Demokrasilerde vatandaşın kullandığı oy namustur. O namusu koruyacak olan da siyasetçinin namusudur. Benim kimsenin siyasi namusundan mesul olmadığımın öncelikle bilinmesini isterim. Altını çizerek söylüyorum bunu. Ayrıca aldıkları oya ihanet edenlerin yeri demokrasiye ve demografiye ihanet edenlerin yanıdır. Hiçbir kuşkuya yer yoktur ki aslında bir bakış açısıyla tencere yuvarlanmış kapağını bulmuştur.